Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını otuz sekizinci bölümde hayranıyla Mert Ramazan Demir samimi bir fotoğraf çekildi arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Samimi bir fotoğraf geldi, anında sizlere aktardım. Sizler de neler düşünüyorsanız bu fotoğrafla ilgili aşağıdaki yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Arda arda güzel paylaşımlarımız olacak, zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yeni bölümle alakalı neler düşünüyorsanız aşağıdaki yorum kısmında yazın arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın başrolleri Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in röportaj görüntülerini kanalımda paylaştım arkadaşlar. Sıcak sıcağına girip izleyebilirsiniz. Güzel paylaşımlarımız geliyor. Arda arda güzel görüntülerimiz var arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.